iki üç aydır yaşadığımız şeylere bir bakalım ee, kıymetli arkadaşlar. Yani Türkiye'de bundan üç dört ay önce finansal sistem çökme noktasına gelmişti, doğru mu? Yani faizleri baskıyla e, düşük tutabileceğini zanneden bir akıl ülkedeki dolar e, kurunu sekiz buçuk liraya yaklaşık bir yere çıkarmıştı. E, ve buna karşılık her gün bu kanama devam ediyordu. Ve aslında hani tabiri böyle koyabiliriz diye düşünüyorum. Gemi karaya oturmuşken bir şey yapmamız lazım dediler ve o yaptıkları şey de e, Merkez Bankası Başkanı'nı değiştirmekti. Ve hatırlayın o günlerde Sayın Cumhurbaşkanı çıktı, dedi ki küresel siyasi ve ekonomik gelişmeler nedeniyle Merkez Bankası değişikliği yaptım. E, Hazine Maliye Bakanı değişikliği yaptım bunu. Biz söylemedik Sayın Cumhurbaşkanı. Faiz düşerse enflasyon da düşer gibi saçma sapan sizden başka kimsenin inanmadığı beyanlarla Türkiye'de enflasyonla mücadele edemezsiniz. Enflasyonla mücadele edemezseniz sağlıklı bir büyüme politikası uygulayamazsınız. Artık ezberledik, her seferinde gelip aynı metni önümüze koyup üç ay sonra değişiklikler yapmanızdan. Göreceğiz önümüzdeki dönemde. Bakalım anlayacağız nasıl bir sürdürülebilir e, büyüme politikası uygulayacaklar.